Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Seni, seni harbi öpeceğim. Fortune beni öptü, güzel. Olsun yani, sıkıntı yok. Bu da iyidir, fena değil. yedi günde yedi gün. Yani elimiz boş dönecektik yoksa. Hamdi Bey'in teklifi var. Bir yedi günlük daha olur mu? Olur. Olur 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 olur. Olur olur olur. Bak şu an var ya, hani son dakika golü yiyen Ajax takımı gibiyim. Böyle duygularım oynadı resmen
Where it's from. Four seven three six two five one.
ya. Bir tur daha atayım diyeceğim de Epto suyunu çekti. Ne kadar, bir iki yüz epe kadar daha düşeyim. Normalde bir şey yapmayacaktım da. Kötü ama ya, değil mi? Sadece yedi günlük nazar. E o da bizim artık yani yedi gün pek şey değil ya. Sağlıklı değil. Yani harcadığımız epe en azından değmiyor bile. Yok mu o güzel bir şeyler burada ya? Aa, anahtar vermiş gene de. Anahtarlarda da bir şey yoktu zaten. Yok yok. Bir buçuk K'ya yakın. Aa, anka kuş. O ama bir günlük de ne yapacak ki zaten? Geç geç. Bu ne? yüzde otuz anahtar verdi. Üst, üst kat çok tatlı da seksen hep de gerçekten yani gerçekten fazla. seksen hep dediğim gene mi anahtar yani, verme verme. Bari ışınlanma yüzüğü verseydin, ne bileyim bir şeyler ya. Vallahi bu çark pek hoş olmadı benim için. Dostlar üçüncü kata tekrar çıktık. Ben bayağı gene bir çevirdim zaten, app'ten de bir şey kalmadı. Neyse sonuncuyu da basayım seksene. Hiçbir şey çıkmıyor yani. Ya, otu, ya gösteriyor da verdi. Verdi mi? Verdi. Adamın dibi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Vallahi bu sonuncuyu iyi ki çevirmişiz. otuz gün daha nazar. Kop öyle bir hesap kitap yapsak e, ne olur? Tamam tamam tamam, güzel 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 güzel. Tam buradan bu kattan çık, tamam. Bu hep de bize kalsın. Bunlar da böyle hırsız eldiveni falan alırız. Şöyle ne çıktığını böyle bir kaba taslak bir bakalım. Yenilik. Yenilik olsun. on iki saatlik yirmi dört gün. Bir yedi günlük ne? Korlar çıkmış. Korlara ekleyeyim bakayım bir. Bunları ya da bunları en son yaparım ya. otuz gün nazarımız var. Bir efsunumuz var. Kor çıkmış. Fasulye, artılı efsun. İki tane kutsama güzel bak. Kutsamaları kullanırız. Bir tane demirci, efsunlar çıkmış. Marka, altın ot, araştırma, marka, marka, kor. Ee, kor, mor, bol bol şarap çıkmış. İyi, öyle fazla bir şey çık. Yani el ele baş yok ya. Şu son otuz günlük şey kurtardı biraz, açık konuşayım. Son otuz günlük ki nazar kurtardı bizi. Ki nazarı da biliyorsunuz yani oyunun en etkili şeylerinden bir tanesidir. Güzel oldu ama şey de çıksaydı, bir Leonidas işte bu otomatik toplayan pet çıksaydı güzel olurdu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bununla da yetineceğiz. Güzel oldu mu diyelim.
Ki bir dakika şöyle söyleyeyim. otuz güne zaten şey gelmişti. Nazar gelmişti nesneye. Kaç epe gelmişti? sekiz yüz epe mi ne gelmişti şeye, müzayedeye. Yani zarardayız işte ama sağ sol cart curt falan fistan ne bileyim işte el ele baş başa gibi bir şey. İyi, fena değil. Hadi videomuza devam edelim. Dostlar bu şeyden e, çarktan artılı efsun nesneleri çıktı gördüğünüz gibi üç tane. Ben de dedim ki zırhın efsununu bozmak istemiyordum. Dedim bari hani on beş şimşek var zaten bozmayayım. Fazla da efsun nesnem yok. Dedim bari hani artıları bunu atayım, hani güzel bir şey gelirse değişiriz gibisinden. Şöyle birinciye attım. on beş yelpaze falan fistan çöp. Biri ilkin birinciyi seçelim. Şöyle ikinciyi attım. Aman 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 aman.
Aman aman aman. Pu, pu.
Neyse şöyle sonuncuyu da şöyle bir... Ya fazla ümidim yok da. on beş şimşek, altı rüzgar, on ateş. Ha, on beş şimşek, bu da on beş şimşek. altı rüzgar var. altı rüzgar bir işimize yaramaz. Ateşlik de bir durumumuz yok. Yani üç E P absorbe bunların hepsinden iyidir. E P absorbe. Şurada bir iki K E P veya elli S T R vesaire bir şey olsaydı, otuz S T R de olur yalandan. Çok tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok. Tamam diyeyim. Bu arada şeyi hesapladım. Ee, bu çarktan çıkanları biz Happy Hour'la almıştık. Yani yüzde yirmi beş Happy Hour olduğu zaman almıştık. Yani şu sondaki otuz günlük nazar yani el ele baş başa gibi bir şey oldu. Yani o son çıkan nazar kurtardı gerçekten otuz günlük. İşte kutsamalar çıktı vesaire falan. Onlar da yani yüz otuz hep biliyorsunuz zaten. Hani sıkıntı yok. Güzel bir deneyim oldu en azından benim için. Ee, bu zırhı da böyle kaldı. Bunda yapacak şu anlık bir şey yok. Yani biraz efsun vardı. Atarım on beş şimşek gelmezse bu sefer filmi sarbaşı olur. Bu da beni çok zor duruma sokar. O yüzden şimdilik gerek yok diyorum. Hadi devam edelim. Dostlar gördüğünüz gibi neredeyiz? Nereden buraya? Ah, Razador girişi. Razador girişindeyiz. Buraya ben bu kain eventi var ya hani bildiğiniz gibi ben bunu işte Maat Taş'ın görevindeki slotlarda yapmayı seviyorum. Yani hızlı hızlı da bitiyor. Görev görev de yapıyoruz vesaire falan. Dedim biraz Prens üç alayım. Prens üçlerden de biliyorsunuz ki şurada gördüğünüz gibi diyecektim. Nerede lan bu? Ha, arkaya almıyorum. Bir an korktum dedim yanlışlıkla açtım mı falan. Kor Draconis atıyor. Şimdi bir dakika ilk önce şunu unutmadan bir hepsini şey yapalım da. Neyse. Bu Kor Draconis'in önemini efsanevi ile işlenmemiş arasında çıkıyor. Şimdi ilk önce buradaki ilk amacımız bir Kor Rubinum. Kırmızı olanından çıkartmak.
Bruh.
Tamam. Turuncu da olur da yani niye turuncu? Neyse bu da olur. Bu da olur. Yani hiç yoktan iyidir. Efsanevi rastgele bir ejderha grenası ne diyor? Rastgele bir ejderha grenası içerir diyor. Şimdi şöyle açtık. Buradan ne istiyoruz? Şimdi şöyle bir yontulmuş kısmına tıklayayım. Yontulmuş olmasın.
Baba niye böyle oluyor ya? İçime mi doğdu? Lan bir heyecan yaratayım dedim. Şöyle ilk yontulmuşa bakacaktım. Sonra Ender'e bakacaktım. Bir anda efsaneye bakıp burada görecektik. Şansımıza ne çıktı? Yontulmuş çıktı. Neyse yapacak bir şey yok da yani biz bu şanssızlıkta olmuyor ya. Bu şanssızlığı kırmamız lazım. Neyse hadi devam edelim. Dostlar bu çarktan çıkan efsun nesneleri vardı. İşte iki tane çıkmıştı. Bir tane de bende vardı. Üç tane. Bir tane şöyle dragon kask yaptım. Daha doğrusu yaptım derken bunu işte artı sıfırını aldım. Zaten beş efsun yapmak o kadar artık zor değil. Sadece aradığım on beş şimşek var. Bunun artısını da basarız yani eğer istediğim efsun gelirse o kadar problem değil benim için. Şöyle birincisini attık. Ne geldi? Şeytan, zehir, cart, cürt falan fistan. İkincisini attım, ne geldi? on beş büyü. Şunun yanına var ya, yanlışlıkla bir on yarı insan gelseydi çok çok deli şeyler olabilirdi. Şöyle yerini değiştirdim. Buradan vurdum. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bunu da deneyeyim yani, şansımızı ara ara denememiz lazım ama işte dediğim gibi şansımız olmadığı için fazla bir etkisi olmuyor. Neyse hadi devam edelim. Dostlar e, gördüğünüz üzere zırhım yok. Şeye verdim. altıncı yedinci efsuna bıraktım. Son H'ye verdim. Normalde kimse bilirsiniz ikinci şans hak etmez ama yani bu herhalde bir yedinci sekizinci şansı olacak. Yani artık yüzde yetmişte bıraktım bu arada. Hani artık geçirsin, sizle birlikte bakacağım. Hani geçirsin şey gelsin böyle şimşek hasarı yüzde bir falan gelsin. Yani ne geleceğinin önemi yok. Başarılı eklendi dedi. Ya Rabbi şükür yani çok sağ olasın. Ne gelmiş? Max E P yüz elli gelmiş. Güzel. Sıkıntı yok. En azından H P'miz arttı diye kendimizi mi teselli edelim? Ne yapalım? Şunu giyeyim ya. Vallahi şunu çıkar. Şunu giy. Oh be. İyi güzel oldu. Bunu ben yedinci efsunla bırakırım. Kutsamalarımız da var zaten, biraz birikiyor diyeceğim. Nereden? Buradaymış. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Kanala destek olabilmek için abone olmanız yeterli. Bir yaklaşık beş saniyenizi falan alabilir. Ee, beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Calabrese morire mi fa.